Bizim oynamaktan zevk almamızın sebebi cennette ağaçlar da oynuyor, huriler de oynuyor ve en beğendiğimiz olaylardan biri de bu olacak.
İnşallah.
Ağaç dallarıyla çok kaideli olarak oynuyor, hareketli. Yani normalde ağaç yerinde durur değil mi? Öyle olmuyor. Kökten girip geliyor. Dalları da yani çok kıvrak şekilde oynuyor. Sonra da sakinleşip duruyor. Oradaki sevgiden kaynaklanıyor bizim burada sevmemiz. Mesela altın, sarı bir metal. Cennette bize sevdirildiği için seviyoruz. Kıymetli taşlar da öyle. Cennette sevdirildiği için seviyoruz. İnci hepsi işte, kıymetli taşların hepsi. İnci, mercan, hepsi. Kadın güzelliği de cennette seviyoruz. Allah burada da sevdiriyor. Mümin buraya cennetten gelir.
İnşallah.
Ama hatırlamaz. Yani an içerisinde aynı zamanda cennette oluyor. Mesela mümin öldüğünde onu kendi arkadaşları sevdikleri karşılıyor. Çünkü onlar ondan evvel ölmüş oluyorlar.
Evet.
Yani an olduğu için, bak an, yani an ne? Sonsuz kısa zaman.
Evet.
Sonsuz kısa zaman içinde her şey olup bittiği için vefat eden bir kişiden herkes daha önce vefat etmiş oluyor. Onun için dostları sevdikleri karşılıyor. Şeyh Nazım Hocam diyor, mübarek Necmettin Erbakan hocamız vefat ettiğinde o konuşma arasında diyor, biz gelemedik cenazesine diyor. Biz onu diyor karşılamaya gitmiştik diyor. Şeyh Nazım Hocam. Karşılamaya gitmiştik diyor. Cenazesine gitmedim diyor. Karşılamaya gittim diyor. Dediği doğru. Çünkü ondan önce vefat etmiş oluyor. An içerisinde. Ama yeniden dünyaya giriyor. An içerisinde. Yani zaman mekan oynamaları oluyor. Yeniden dünyanın içinde devam eder. Her ölen de öyledir. Resulullah mesela vefat ettiğinde kızı Fatıma diyor, ben yakında gideceğim diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlamaya başlıyor. Ama en önce sen geleceksin diyor. Öyle deyince seviniyor. Halbuki kızı zaten onu karşılayacak kişi. Peygamber vefat ettiğinde kızı karşılayacak onu zaten. Zaman mekan içerisinde, çünkü aynı anda zaten cennette.
Evet.
Aynı anda cennette sorguda, Aynı anda cehennemin kenarında cehennemi görüyor. Hepsi hazırdır Allah katında, bitmiştir. Yani biz o an içerisinde yaşıyoruz şu anda. An tablo gibi, yani bir tablo, büyük bir tablo düşün. Biz o anın içinde hareket ediyoruz. Akıl alıyor mu? Alamıyor tabii. Yani mesela sonsuzluk kavranacak bir şey değil, sonsuz. Sonsuz hayat. Bak, katrilyon çarpı katrilyon sene diye katrilyonlarca sene söylesen, geçen zaman daha sıfır hükmünde oluyor, başlamamış hükmünde oluyorsun. O kadar vakit geçiyor. Sonsuzluğun yanında öyle oluyor hükmü. Yani yarım milim bile olmuyor yani sonsuzluğun yanında. Yani milimin milyonda biri dahi olmuyor. Daha yeni başlamamış oluyor. O kadar zaman, sonsuz zaman Allah katında bitmiş durumda. Bizim anlayacağımız gibi bir sır değil. Allah onun için ayet ediyor. Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler diyor.
Evet.
İşte Allah'ın kadrini hakkıyla takdir etmeyi Allah'tan istemek lazım.
İnşallah.